Merhabalar, WorldCamp'tan selamlar arkadaşlar. Sizlere minimalist ve hafif tasarımıyla öne çıkan lüks krom sobamızı tanıtmak istiyorum. Ürünümüz bir nokta iki milim krom saçtan imal edilmiş olup yirmi iki buçuğa yirmi iki buçuk otuz dokuz santim, yerden yüksekliğimiz de on üç santimdir. Ürünümüzde küllüğümüz mevcuttur ve yanma odamız minik ve hafif olmasına rağmen oldukça yeterli geniş bir haznesi vardır arkadaşlar. Sobamızda iki adet kurutmalık mevcuttur. Ürünümüzün ağırlığı sekiz kilo iki yüz gramdır. beş bacası ve ateş işleyeni içerisine sığabilmektedir. Sobamızın ayakları aynı zamanda da katlanabilmektedir. Sobamızın paket içeriğinde beş adet krom baca, bir adet baca şapkası, bir adet de çanta bulunmaktadır. Şimdi sobamızı yakıp bir kahve içeceğiz. Arkadaşlar sobayı yakalı yaklaşık on beş dakika oldu. Krom soba yandıktan sonra böyle renk değişimi yapar. Bronzlaşır. Bakın kapak rengi daha değişmedi çünkü ateşten uzak olduğu için daha geç renk değişecektir ama renk değişimi yapar. Bu konuda içiniz rahat olsun.